Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Mersin Tek Noktadan Çözüm Merkezi sloganıyla iki bin yirmi yılında hayata geçirdiği ve Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'in "Benim yol arkadaşım, baş danışmanım" diyerek önemle bahsettiği Teksin Mersin İletişim Merkezi ile bugüne kadar dört milyon seksen beş bin çağrıya yanıt verildi. Sadece iki bin yirmi dört yılında bir milyon elli sekiz bin çağrının yanıt bulduğu Teksin Mersin İletişim Merkezi sayesinde vatandaşlar Büyükşehir'e sesini rahatlıkla duyurabiliyorlar. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Mersin Tek Noktadan Çözüm Merkezi sloganıyla iki bin yirmi yılında hayata geçirdiği ve Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'in "Benim yol arkadaşım, baş danışmanım" diyerek önemli bahsettiği Teksin Mersin İletişim Merkezi ile bugüne kadar dört milyon seksen beş bin çağrıya yanıt verildi.
Mersin Büyükşehir'in bu yollardaki arızalardan dolayı e, yol çalışma ekibini MUT'a istiyoruz. Bu arızaların giderilmesi için e, Büyükşehir'den ekip istiyoruz.
Tabii ki efendim, hemen buradan kaydınızı oluşturalım.
Hı.
Mut ilçemizin hangi mahallesini istiyorsunuz efendim?
Teksin Mersin vatandaşların yedi gün yirmi dört saat boyunca yüz seksen beş numaralı hattı arayarak aynı zamanda sosyal medya ve WhatsApp üzerinden de Büyükşehir'e ulaşabilmesini sağlayan bir sistem olarak hizmet veriyor.
Kurulduğumuz on altı Temmuz iki bin yirmi yılından beri dört milyon seksen beş bin çağrı aldık. Sadece iki bin yirmi dört yılında bir milyon elli sekiz bin çağrı aldık. Alınan her çağrılar anında cevaplanıyor. Şayet vatandaş bize ulaşamazsa biz buradan geri dönüşlerini sağlıyoruz. Vatandaşların talepleri en kısa sürede ilgili birimlere iletildi. Çözümlerini de vatandaşlar kendilerine gelen S M S'ten takip edebiliyor. Bu kapsamda hem MESKİ hem Büyükşehir taleplerinde bekleyen hiçbir talebimiz yok. Türkiye'de il merkezine en uzak ilçe olan Anamur. Anamur buraya iki yüz elli dokuz kilometre mesafede. Vatandaşlarımız hiçbir, e, şekilde Mersin merkeze ulaşmadan sadece yüz seksen beş üzerinden bize ulaşabiliyor. Bu aslında baktığımız zaman bürokratik bir yükü de ortadan kaldırıyor.
MESKİ ve Büyükşehir Belediyesi ile ilgili taleplerin alınıp ilgili birimlere iletilerek vatandaşların başvurularına anında geri dönüş sağlanıyor. Vatandaşlar çözüm sürecini S M S'le takip edebiliyor. iki bin yirmi yılından bu yana hiçbir başvuru bekletilmeden çözüme kavuşturuldu.
Her, her şey otobüs, mesela otobüs saatlerini, ambulansları veyahut da itfaiyeyi, her an e, büyükşehirin e, e, çalışmalarını oradan e, bakabiliyorum. Önceden bir yere telefon açma şansımız bile yoktu. E, numarasını bilmiyorduk, ulaşamıyorduk. Bunun sayesinde çok güzel anında bilgi sahibi oluyoruz. Güzel bir şey. Yenilik tabii ki iyi bir şey yani.
Bu uygulamadan çok memnunum. Ee, Büyükşehir'in hizmetlerini Ulaşım hizmetlerini, örneğin otobüsün saat kaçta gelip geçeceğini, e, mezarlıkları hizmetlerini, tüm Büyükşehir'in yaptığı hizmetleri Teksim'den görebiliyorum. E, bu uygulama çok güzel bir uygulama olmuş. E, MESKİ ile ilgili çalışmaları Teksim'den görebiliyorum. Büyükşehir'in e, sorumlu olduğu tüm iş hizmetlerde sosyal faaliyetleri buradan görebiliyorum. Bu çok güzel bir uygulama. Tek tıkla ceplerimizde.
Yani aradığımızda e, gerekli işlemleri devamlı not alıp bize de geri dönülüyor. Şu anda memnunuz yani. Herhangi bir sorunumuz yok.
Anamur gibi il merkezine iki yüz elli dokuz kilometre mesafedeki bir ilçede dahi vatandaşlar Mersin merkeze gelmek zorunda kalmadan tek bir numara yüz seksen beş üzerinden taleplerini iletebiliyor.
Etmemi ister misiniz?
Çok teşekkür ederim.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin vatandaş odaklı hizmet anlayışı doğrultusunda devam eden Teksin Mersin İletişim Merkezi ihtiyaçlara yönelik hızlı çözümler üretmeyi memnuniyetle sürdürecek.